Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Cem'le beraber duo oynayacağız. Teşkilata doğru atlayalım. İnşallah yemezler bizi orada. Kanalımda bu videodan önce şeyi görebilirsiniz. Müthiş bir no-scope atmıştım. Tamam, bot olabilir, onu kabulleniyorum ama en güzel no-scope'um olabilir. Direkt kafaya ben öylesine vurmuştum onu da, ben onu o gameplay'i atmam ama şeyi atarım. Sadece vuruşu atarım. Yani 20-25 saniye. En kısa videom olur da. Cem, kaç videom var senin toplam? 9 mu? Benim senden daha fazla vardır ya. Benim sadece 4 fazla. Sen 18 aboneydin değil mi? Bu ne ya oğlum? Sülalecek atlıyorlar. Gel şuraya atlayalım. Cem gel buraya Cem. Eritmesinler. Binerler üstümüze vallahi bak. Sen 18 abone değil misin? Aa doğru. Ben sana abone oldum. Bir abone benim önüme geçti. Al, iki tane atıyorum. Al. Ya sen tabancayı al. Bana pompalıyı at. Sen çünkü o pompalıyla oynayamıyorsun. Öldü senler. Mermilerini de at. Ben sana atıyorum mermilerini. Mermisini at şeyin. Hadi oğlum. Oğlum ses var bak hadi. Adam geliyor. Pompalı mermisini at. Kırmızı kareydi galiba. Kare R2. Ben de öyleydi. O, pasif moda geçme tuşuna basıyorsun. Hah tamam geldi tamam. Ben şuraları yavaş yavaş lootlayalım. Direkt gövdeye atlasak eritirler zaten. Birazcık loot yapalım bari. Ha, bot sarma şimdi ya. Ama Allah'tan şükret şeye düşmüşüm. Demir yerden çık bari. İyi. Atlama oğlum şimdi. Hayır lan, şuradan gel işte telden. Al sana pompalı bıraktım. Al sana pompalıyla mermi bıraktım. Oğlum o telden çıkacaksın işte bak. Şu telden gel.
Bak sana pompalı attım, onu da al mermisiyle beraber. Al oradan direkt mermisiyle beraber pompalı. Oğlum işte adam yok. Bomba saldırısı yapalım ya. Bombacı mülayim olalım. Aha. Yok oğlum ya. Yok orada. Aha. Bombacı mülayim. Lan benim sayemde öldürdü adamı. Sana yar etmem onu lan. Abi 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 aldık vallahi, aldık oğlum galiba. Yürü lan yürü, yardıma gel. Çaldım lan, çaldım adamın vantuz atarını çaldım. Çaldım oğlum, çok güzel çaldım lan. Adam var orada, sakın gitme ha. Oğlum büronun kartı var da ben yemez o. Oğlum emcüğüm var lan, emcük. Emcük emcük. Bak. Planörlü hem de. Lama mı lan o? Abi bütün şansımı bir günde kullanmak isimli bir videodayım galiba. Lama mı lan o? Harbi lama. Harbiden lama. Şanslıyım oğlum işte. Abi drop da düştü önümüze. Drop'u kesersek çok iyi olur. Al al al. Sömür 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 sömür. Ha bak al bunları. Şu yarımını basacağım ben. Bak bunlar var işte. Geliyorsun değil mi? Ben emcükle dağlara tırmanacağım gene. Oğlum ağaçlara niye tırman? Oğlum ne yapıyorsun lan? Ha, pompalı. Oo pompalı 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 pompalı.
Aga oğlum lootum çok iyi lan şu an. Bir SMG. FAMAS var bak. Ben FAMAS oynamıyorum. İki tane jump pad, materyallerim müthiş. Bir SMG bulursam. Bir dakika. Aha buldum. Geleceğim. Bir dakika. Tamam Cem gel bunu al. Bak işaretledim, fondip bas. Bak o 3 tane yarımlık var. Ama 3 tane mini var. Ama ben böyle yapacağım. Böyle adam. <laughs> Bende de 6 tane var zaten. Abi adamdan bunu çok güzel çaldım ha. Adamın çok iyi aga be. Adama üzüldüm biraz da biliyor musun? Çok az canı varmış. Adamı arkaladım direkt pat diye arkadan hançeri sapladım ha. Oğlum bunda da çok güzel kaçılıyor biliyor musun? Şu dağa doğru gidiyorum ben. Gel sen de. Ya bu her seferinde de planörü açmasa daha güzel olurmuş sanki. Ben açmak istediğimde açsa. Oğlum buna oğlum baga mı girmiş? Oo yüklü pompalı. Oo yarımlık. Bak gel sen yüklü bu oynama lan. Yüklü alışman lazım. Alışmadığın sürece de yüklü oynanmıyor zaten. Oğlum hep de ya min çıktı ya. İki tane jump pad var. Matlarım müthiş. Ha, bu el win almak istiyorum. İnşallah win alırım bu el ya. Oğlum ya oğlum seni arkadan sürüklüyorum lan böyle. Keşke iki tane olsaydı bundan. Var ya var maymun gibi gezerdik ortalıkta. Maymun ninja. Tabi ninja'ya burada bir itemde buldum. Oha. Burada skybase mi yapıyorlar? Cem gelmesen buraya gelme. Ben öylesine geldim de. Gelme hiç, ben oraya geri geleceğim. Tamam sen bilirsin. Kaç tane var? Ha.
Oğlum 6 tane mini daha iyidir yalnız. Oğlum maymun gibi uçuyorum lan valla. Maymun gibi diyorum. Maymun gibi oradan oraya, oradan oraya. Bir o yana, bir bu yana. Eyvah, adam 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 adam. Ben uzar. Cem sakın gitme oraya. Gel büroya doğru. Büro şu anda temiz gibi gözüküyor. Çabuk çabuk. Abi helikopter de yok. Ben oğlum nasıl kaçtığımı bilmiyorum ama çok feci kaçıyorum. Nereye kaçtığımı da bilmiyorum. Senin alamam kartını şu an. Yarımlık. Şuradaki drop'u da keseceğim ben. Aha aşiret. Ben kaçar. Buraya gelmesin aşiret. Allah. Öldüm.
Abi korkuyorum çok. Hı. Allah'ım. Ha bassaydın ya, adam beni bir kesecek. Maymun gibi kaçıyor mu? Oğlum video boyunca hep kaçtım lan. Adamın sığar mı lan bu? Sığar oğlum. Erkekliğin onda 9'u kaçmaktır. Tak topuk. Aşiret! Yağmurdan kaçalım derken doluya tutulduk sözünü buraya bir alalım. Bende de bir tane cam var anasını. Aşiret gelme aşiret ya. Şöyle gözükmemeye çalışayım bari, belki görmezler. Oğlum ne kırılmaz şeymiş ya. Abi medkit ya. Medkit lazım bana ya. 6 canım var. Aha savaş. Beyaz yiyor lan. Abi çok sakat ya. Topuklama taktiğini uyguluyorum. Oğlum hiçbir yerde yok mu ya? Bir medkit falan yok mu hiçbir yerde? Aha! Bu riski almam lazım. Alan beni harcar yoksa. Bir an önce çabuk ya. Alana gideriz çabuk da. Bir an önce benim şu canı bir halletmem. Hadi hadi harla harla ateşe. Hadi fulle. Maymunluk. Maymunum ben. İnanın bana. Kesinlikle doğru söylüyorum.
Gir içine. Arkadaşlar birazcık pustum ama şu anki videoda yemin ederim kendi oynayışımı oynayamıyorum. Çok panikledim. Abi ben normalde bu kadar paniklemezdim ama bu videoda aşırı derecede panik atak oldum. Bu olsun genelimde de bir şey olursa maymunluk yapacağım ya. Abi bir de Tommy Gun olaydı ya. Tommy Gun adamda yoktu gerçi. Tamam. Bunlar alana giderken beni de keser. O yüzden belaya bulaşmak istemiyorum. Ay, korkuyorum çok ya. Yani bu loot'la win alamazsam çok üzülürüm. Abi her tarafta adam var. Allah'ım kurtar beni. P90 mı? Abi alırım. Şöyle bir yapalım kutumuzu. Korkuyorum. Abi tam şu anda yemin ederim böyle izlediğim kanser oyuncu tipim var ha. Aa, bu oyunu atarım ben ya. Maymunluk falan filan diye. Daha alan içi mi? Peki şu. O alan dışı ya. Alan içi olsa girerdim oraya. Abi drop'u verme benim yanıma be. Şimdi drop'la uğraşamam yani. Şimdi sıkmayacağım. Yerimi belli ederim çok. Adamlar iyi oynamıyorsa win alabilirim ama yanıldığımı çok iyi biliyorum. Adamlar çok iyi oynuyor çünkü.
Ben bir gizli maymunum. Ben bir gizli maymunum. Aha, adamlar vs atıyor orada. Ha, 1v1 kalalım bari ya. Ben 2v1'de hayatta alalım. Bir tane yılan var mı benim haricimde? Abi teke tek kal, şimdi tek tek olarak kaldıysam avantajım var. Ama diğer türlü aha adamlar buraya gelecek, keserim ben onları. Bir rahatsız edeyim de. Hadi be. Adamın 17 canı var ya. Ya bu ne ya? Arkadaşlar bu videoyu atabilirim. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Çok güzel bir gameplay olmadı. Video çıkaramazsak atarız bunu. Çıkarırsak da canımız sağ olsun, ne yapalım. Oğlum atabilirim de atmayabilirim de. Çünkü çok güzel bir gameplay olmadı, ondan diyorum. Arkadaşlar Cem'in kanalını koyabilirsem belki koyarım. Ama koyamayabilirim büyük ihtimal. Ama bilgisayardan ben montajını yapmadığım için. Ya arkadaşlar sonu uzun oldu, kusura bakmayın. Ya, işte Cem'in kanalında abone olmayı unutmayın.